Ahmet abi aradan kaç.
Ayağını çek.
Gel Mahmut abi. Fuat abi gel. Hop dur. Hop. Hop.
Ya aracı biliyor musun? Bekle. Bak zarar görür aracı.
Hanımefendi bekle.
Bekle. Zarar görür. Bekle. Aç.
Avsa sana aracı al oradan.
Aç. Karış abi. Bekle. Bak senin, senin şu an reflekslerin yeterli değil. Kaza yaparsın. Beni dinle bayan. Otur bir sakinleş. Sakinleşin. Tamam e, Fatih Bey girsin arabasına.
Arabası şuraya çekin. Sakinleşin, şuraya çekin.
Tamam aracın kalabilir.
Çekin şuraya aracı.
Aracın kalsın.
Çekin şuraya aracı. Çekin şuraya.
Abi.
Abi çık. Abi çık. Çık abi çık. Karakol ekibi çağırdım zaten. Bu istediği kadar konuşsun, bırak.
elli altı altmış dedi ki kameralarımız açık. Ben de şikayetçiyim abi.
Tamam, tutanak tutarız.
Ben şikayetçiyim. Üzerime sürme. Benim üzerime sürme, ben şikayetçiyim.
Aracı abi seksen merkezden istesene, bir de bayan iste ya.
elli altı seksen merkez istasyonlarız.
Girmedi.
Beklemede kalın.
Sen aracı alsana abi.
Ee, bir asayişi gibi yönlendirir misiniz?
Bayan.
Ayrıca bir bayan personel de istiyoruz.
Abi işte şey yaptı.
Bekle burada, bekle.
Bekleyeceksin. Bekleyin, bayan personel geliyor. Biz dokunamıyoruz size. Siz bize bekleyeceksin. Bağırma. Bak. Bağırmayın. Bak. Bağır, bağırmayın. Bayan polis memurumuz geliyor. Beklemede. Araç şu an ben. Çalıntı gözükür çıkarsanız. Yasak. Bakın çıkış işlemleriniz tam bekleyin. Videoyu alıyorsun değil mi?
Alıyorum onu.
Tamam.
Esin. Yok yok.
Çık, çıkmaz abi.
Geçmez geçmez. Bu var.
Bekle.
Dur dur, kırıyor kırıyor.
Bekliyorsun bak. Zarar verirsin. Bak başına iş alırsın. Zarar verirsin.
Şu çekici böyle gel. Gel böyle. Gel gel gel. Abi o tarafa geç.
elli altı altmış dedi ki kameralarımız açık. Ben de şikayetçiyim abi.
Tamam, tutanak tutarız.
Şikayetçi, üzerime sürme. Benim üzerime sürme şikayetçi.
Bayan polis geliyor ha, bekleyin.
Ben hepsini aldım Mahmut abi.
Bayan bekliyorsunuz. Bayan, bayan ekibimiz gelecek, tamam mı?
Gelmedi daha ama.
Tamam gelir. yüz on ikiye ihtiyacınız var mı? Sağlık kontrolünden geçmek istiyor musunuz? Bir sağlık probleminiz var mı? Tamam.
Neden ya hepiniz toplandınız? Sizin başka işiniz yok mu?
Tamam ama siz az önce bak küfürlü konuştunuz. Şerefsiz ve köpek polisler dediniz. Bu hakarettir. Devletin polisine siz bunu diyemezsiniz. Anladınız mı? Biz sizden şikayetçi olacağız.
Fatih abi alsın.
Tamam mı?
Sen arabacı indir ya.
Bayan ekiplerimiz de gelecek şimdi. Sizi beraber karakola geçeceksiniz.
Fatih abi.
Tamam, prosedür böyle işleyecek. Ama siz bizi dinlemiş olsaydınız sakin bir şekilde çıkış işlemlerinizi verip çıkacaktınız. Siz kamu malına zarar veriyorsunuz. Aracın üzerine sürüyorsunuz. Anladınız? Tam olabilir. Ben size şu anki sağlık durumunuzu tahmin ediyorum. Gelin isterseniz benimle. Bak telefonunuzu da alın, çantanızı da alın. Nerede müdürsünüz?
Yıldırım'da.
Yıldırım. Tamam buyurun gelin. Ee, o beyefendinin arabasını şey alalım. İçeri alalım. O...
Şey yapıyorsunuz, alıyorsunuz, çekiyorsunuz sizden para almak için.
Bana gelme evraklarını, araç falan teslim etmiyorum.
Hadi be, hadi kimsin sen? Sen kimsin bana araç teslim etmiyorsun?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Kimsin?
Bir saniye abi dur.
Sen kim?
Kimsin sen?
Bak hala nasıl konuşuyorsun sen ya? Abi.
Abi çağır ekibi, ben şikayetçi oluyorum.
Çağır, ben de şikayetçiyim.
Çağır ekibi, ben şikayetçi oluyorum.
Hepinizden şikayetçiyim.
Köp Sen kimsin de bana konuşuyorsun?
Bak hala konuşuyorsunuz.
Öğrencim var. Öğrencin mi var senin karşında?
Defol git.
Alın alın onu.
Öğrencin mi var senin karşında?
Defol git. Defol git.
Bir saniye.
Öğrencin mi var
Bir
Evet,
senin karşında?
saniye.
öğrencim var.
Bak bakayım.
Var mı?
otuz yaşında adamım ben.
Hanımefendi.
Diyor, hepinize diyor.
Hepimize diyemezsiniz.
Diyemezsiniz, diyemezsiniz.
Bakın şu an sizden şikayette bulunacağız, tamam mı?
Kelimelerinize dikkat edin.
Siz bize şeri...
Tamam, iyi.
Hayır bekleyin, ekip geliyor. Diyemezsiniz devletin polisine.
Niye devletin polisi bunu alamaz?
Alabilir.
Nasıl alabilir ya?
Yasak, yasak yerdeyse, aracınız yasak yerdeyse alabilir.
Nasıl alabilir? Ha, öbürlerini de alacak o zaman.
Tamam.
Öbürlerini de alacak.
Siz, siz bize şerif köpek diyemezsiniz.
Öbürlerini de alacaksın. Ha, derim.
Bak diyemezsiniz.
Derim.
Dersiniz, tamam.
Ben de sizden şikayetçiyim. Bulmuşsunuz yolunu vallahi iyi.
Bekle.